A, B, C, D, E, F eleman reel sayı ve A, B, C'den en az biri sıfırdan farklı olmak üzere A X kare artı B X Y artı C Y kare artı D X artı E Y artı F eşittir sıfır şeklindeki denklemlere ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem denir. En az bir tanesi iki bilinmeyenli ikinci dereceden denklem olan iki veya daha fazla denklemden oluşan sisteme ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi denir. Denklem sistemlerin çözüm kümesini bulmak için yerine koyma metodu veya yok etme metodu kullanılabilir. Çözüm kümesi X, Y sıralı ikililerinden oluşur. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada y eksi x eşittir bir verilmiş. Ben burada y'yi yalnız bırakırsam y eşittir ne olacak? X artı bir. Artık ben y'ye gördüğüm yere x artı bir yazabilirim. Hemen başlıyorum yazmaya. Bakın x kare eksi sekiz x eksi dört parantezinde x artı bir artı yirmi dört eşittir sıfır. Şimdi burayı açtığım zaman ne gelecek? X kare eksi sekiz x eksi dört x eksi dört artı yirmi dört eşittir sıfır ise burada bakın ne var? X kare eksi sekiz x e, eksi dört x de buradan gelecek. Burası ne oldu? X kare eksi on iki x oldu. Eksi dört artı yirmi dört daha burası ne yapacak? yirmi yapacak. Eşittir sıfır. Şimdi yirminin çarpanları ve on ikiye ayarlayacak şekilde ona iki yazarım. Eksiye eksi yazarım. Bakın burada benim çarpanlarım x eksi ona x eksi iki gelir. Eşittir sıfır olacak şekilde. Demek ki bir köküm on iken bir köküm ne gelecek? iki gelecek. Peki. Denklemde yerine yazdığımda yani birinci durum x eşittir iki için y eksi iki eşittir bir ise y buradan ne gelecek? üç gelecek. İkinci durum bakın x eşittir on için y eksi on eşittir bir ise y de buradan ne gelir? on bir gelir. O zaman benim çözüm kümem ne olacak? Çözüm kümem bakın x iki iken y üç oluyor. Dikkat ederseniz x pardon x yazmayalım şu on virgül y de ne olacak? on bir olacak. Çözüm kümem de bu olacak benim. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi sisteme baktığım zaman üç x kare eksi beş y kare verilmiş. Hemen yazıyorum bu tarafa. üç x kare eksi beş y kare eşittir yirmi iki. Bakın burada da x kare artı y kare ne verilmiş? Bakın on verilmiş. Peki ben size şunu söyleyeyim baştan. Şimdi biz burada yok etme metodunu kullanacağız. Ne yapacağız? Hemen burayı beş ile genişletiyorum. Bakın burası ne geldi? beş x kare artı beş y kare. Şurası artı. Eşittir ne geldi? elli geldi. Burası ne geldi? üç x kare eksi beş y kare eşittir yirmi iki geldi. Peki ben bunları taraf tarafa toplarsam ne olacak? Bakın beş y kareler gitti. Ne oldu şimdi? beş x kare üç x kare daha ne yapar? sekiz x kare yapar. Sağ tarafta yetmiş iki var. X kare buradan ne geldi? dokuz geldi. Demek ki benim x'lerim biri artı üç olacak, biri de eksi üç olacak. Peki x gördüğüm yere hemen yazıyorum. Bakın birinci durum. X eşittir üç için, bakın x eşittir üç için yerine yazarsam denklemlerde hemen dokuz artı y kare eşittir on. O zaman buradan y kare ne gelir? bir gelir. O zaman y ne, hangi değerleri alır? Artı bir ve bakın eksi bir değerlerini alır. Tamam.
İkinci durum için bakacak olursam yani x eşittir eksi üç için burası ne olacak? Bakın yazdığım zaman x'in karesi dokuz, dokuz artı y kare eşittir on ise bakın y kare buradan bir gelir. Y yine ne yapacak? Artı bir ile eksi birin değerini alacak. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Yani x üç olduğunda bakın x üç olduğunda çözüm kümem x üç olduğunda bire eksi bir olabilir. Bir de eksi üç olduğunda bire eksi bir olabilir. Fx eşittir ax artı b olsun. Fx sıfırdan büyük veya fx sıfırdan küçük veya fx sıfır eşit sıfırdan büyük veya fx sıfır eşit sıfırdan küçük biçimdeki önermelerin her birine birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik denir. Eşitsizliği sağlayan x reel sayıların kümesine de eşitsizliğin çözüm kümesi denir. Fx eşittir ax artı b fonksiyonu işaret tablosu bakın aşağıda gösterilmiş. Önce bizim yapmamız gereken burada kökleri bulmak. Yani ax artı b ifadesini bakın ax artı b ifadesini sıfıra eşitlersem ax eşittir eksi b olur. X de buradan ne gelir? Eksi b bölü a gelir. Yani x'in alacağı değer eksi b bölü a'dır. Tamam. Burası kök olduğu için burayı ne yapıyoruz? Bakın işaretliyoruz. X'in işaretine yani burada x'in katsayısına bakıyoruz. Pozitif mi negatif mi? Farz edelim burada x'in işareti pozitif olsun. O zaman en sağdan ne ile başlayacak? Artı ile başlayacak. Köke geldiğinde ne yapacak? Eşitsizlik işaret değiştirecek. Olay bu sadece. Fx eşittir ax kare artı bx artı c olsun. Fx sıfırdan büyük, fx sıfırdan küçük veya fx sıfır eşit sıfırdan büyük veya fx sıfır eşit sıfırdan küçük biçimindeki önermelerin her birine ikinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik denir. Eşitsizliği sağlayan x reel sayıların kümesine de eşitsizliğin çözüm kümesi denir. Fx ax kare artı bx artı c fonksiyonu işaret tablosu. Delta sıfırdan büyükse x bir ve x iki şeklinde birbirinden farklı iki reel kökü olsun. x iki burada x birden büyük olduğu zaman x ikiyi sağ taraftan başlayıp yazacağız. Yani büyükten küçüğe doğru yazacağız. Tamam. Burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Eğer burada a'nın katsayısı pozitif veya negatif ise en sağ tarafta bunun işaretiyle başlayacaksınız. Farz edelim burada a'nın işaretini biz pozitif belirleyelim. O zaman en sağdan pozitifle başlıyorum. Köke geldim işaret değişecek. Köke geldim işaret ne yapacak? Değişecek. Yandaki şekilde grafiği verilen fx fonksiyonunun işaret tablosunu çizelim. Peki işaret tablosunu çizmeden önce verilen denklemin, bakın verilen üç x kare artı beş x eksi iki eşittir sıfır denkleminin önce neyini bulacağız? Köklerini bulacağız. Tabloya aktaracağımız kökleri. Bakın burası üç x'e x, burası bire iki, burası artı, burası eksi. Yazdığım zaman ne gelecek? Bakın üç x eksi bir çarpı x artı iki eşittir. Bakın sıfır. Kökler buradan ne geldi? Köklerin bir tanesi bir bölü üç geldi. Bir tanesi ne geldi? Eksi iki geldi. Şimdi ben bunu tabloya aktardığım zaman bakın. Köküm eksi iki solda, bir bölü üç sağ tarafta. Bunlar benim köküm. Bakın x karenin işaretine bakıyorum. Pozitif, en sağdan artıyla başlıyorum. Bakın sonra eksi, sonra ne yapıyor? Artı. Şimdi bu tabloyu incelediğimde grafikte yorumlayalım. Bakın şurası benim bir bölü üç kökümün olduğu yer. Şurası da eksi ikinin olduğu yerdir. bir bölü üçün sağında bakın grafik ne? Artı değer alıyor.
Eksi iki ile bir bölü üç arasında grafik negatif değer alıyor. Eksi ikinin solunda grafik ne yapıyor? Bakın tekrar artı değerler alıyor. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun işaret tablosu. Eğer delta sıfıra eşit ise x bir ve x iki kökleri birbirine eşittir. Eşit iki reel kökü vardır. O zaman burada çift katlı kök olur ve çift katlı kökün olduğu yerde de şunu biliriz biz. Tabloda, e, tabloda işaret değişmez. Yani nasıl? Şimdi şöyle söyleyeyim. Diyelim burada a'nın işareti artı. O zaman en sağdan artıyla başlarsa işaret değiştirmeden ne yapacak? Aynen geçecek. Çünkü burada fonksiyon bakın dikkat ederse x eksenine teğettir. Teğet olduğu için de ne yapacak? Grafik işaret değiştirmiyor. Yandaki şekilde grafiği verilen fx fonksiyonunun işaret tablosunu çizelim. İşaret tablosunu çizebilmem için önce benim verilen, bakın verilen fonksiyonun denkleminin hemen köklerini bulmalıyım. Köklerini bir bulalım sizinle. Tamam, burası ikiye, burası eksi iki. Bakın çapraz çarptığımda bana neyi veriyor? dört x veriyor. Artı iki ile eksi ikiyi çarptığımızda eksi dördü veriyor. Peki ben bunu yazarken karşılıklı yazacağım. Eksi x artı iki çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Bakın buradaki köküm de iki geldi. Buradaki köküm de iki geldi. Şimdi bu ne demektir? Bu aslında buradaki x bir ve x ikinin birbirine eşit olduğunu ve iki olduğunu söylüyor. Yani burada iki de çift katlı kök vardır diyor. Tamam. Bakın burada dikkat ederseniz fonksiyonun işareti, pardon x karenin işareti eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlıyorum. Çift katlı kökte işaret ne yapmaz? Değişmez. Bakın bu grafik her yerde negatif değeri alıyor. Bakın dikkat ederseniz sadece şurada iki noktasında iki değerini, pardon sıfır değerini alır. Grafik bakın dikkat edin x ekseninin altında kalmış ve negatif görüntülere sahip. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonu işaret tablosu. Delta sıfırdan küçükse denklemin reel kökü yoktur. Denklemin reel kökü yoksa da tabloya hiç dokunmamıza gerek yoktur. Çünkü tabloda bir reel kök yoktur. Sadece şunu söyleyebiliriz. Yani burada eğer e, x karede x karenin katsayısı eğer artı veya eksi ise buranın hepsi ne olmak zorunda? Eksi olmak zorunda veya artı ise buranın hepsi ne olmak zorunda? Artı olmak zorunda. Çünkü ne yapmıyor? İşaret değişmiyor kök olmadığı için. Yandaki şekilde grafiği verilen fx fonksiyonunun işaret tablosunu çizelim. Bakın verilen e, denkleme baktığımızda x kare, bakın x kare artı dört x artı beş eşittir sıfır. Bu ifadenin deltasına baktığımda b kare eksi dört a c yazacağım. B'nin karesi on altı eksi dört çarpı bir çarpı c. Bakın burası ne geldi? on altı eksi yirmi eksi dört geldi. Bakın yani bunun deltası sıfırdan küçük. Bunun reel kökü nedir? Reel kökü yoktur. Bakın reel kök yok. Reel kök yoksa bu grafik ne yapmaz? X eksenini kesmez. O zaman ben tabloya bakın herhangi bir kök yazmıyorum. Sadece bakın x karenin işaretine bakıyorum. Artı. O zaman bu fonksiyon her yerde artıdır. Bakın dikkat ederseniz. Ve grafikte de görüldüğü gibi bakın fonksiyon x ekseninin üzerinde ve her yerde nedir? Artıdır. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım.
Şimdi eşitsizliğin çözüm kümesini bulabilmem için bakın buradaki iki x'i ve on beşi x karenin yanına alıyorum. Hemen yazıyorum. X kare eksi iki x eksi on beş küçüktür sıfır. İfadeyi çarpanlarına ayırıyorum. beşe üç, burası eksi, burası artı olacak. Peki yazarken nasıl yazacağım? X eksi beş çarpı x artı üç küçüktür sıfır diyorum. Şimdi bunun kökü beş, bunun kökü de nedir? Eksi üçtür. Peki ben bu ifadeyi tabloya döktüğüm zaman bakın burası eksi üç, burası beş gelecek. Bakın x karenin buradaki işareti artı olduğu için en sağdan ne ile başlayacağım? Ben artıyla, burası eksi, burası da artı olacak. Benden sıfırdan küçük olduğu yeri istiyor. Bakın sıfırdan küçük olduğu yer neresi? Burasıdır. Yani benim Ç K'm ne olacak? Eksi üç ile beş aralığı olacak. Karesinin sekiz eksi kendisinin iki katından küçük olan tam sayılar kümesini bulalım. Karesinin sekiz eksi bakın x kare eksi sekiz kendisinin iki katından küçük olan yani iki x'ten küçük olacak. Peki bu eşitliği çözebilmem için bakın bunu bu tarafa alıyorum. Yani yazmam gereken x kare eksi iki x eksi sekiz küçüktür sıfırdan. Burası x'e x, burası dörde iki. Bakın burası eksi, burası artı olacak. Peki artık ne yazabilirim ben buraya? X eksi dört çarpı x artı iki bakın sıfırdan küçük olacak. Peki bunun kökü dört, bunun kökü de ne gelecek? Eksi iki. Ben bu bakın bu kökleri tabloya aktardığımda solda eksi iki olacak, dört sağda olacak. Köklerimi işaretliyorum. X karenin işaretine bakıyorum. Pozitif. Sağdan pozitifle başlıyorum. Burası negatif, burası pozitif. Sıfırdan küçük olduğu aralık bakın burası. Bana buradaki tam sayıları soruyor. Tam sayılar kimdir buradaki? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç olur sadece. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Çözüm kümesini bulmadan önce hemen verilen ifadenin önce köklerini bulalım. Bakın burada ne var? X eksi iki var. X eksi ikiyi sıfıra eşitlersem bakın buradan x ne gelecek? X iki gelecek. Yalnız dikkat edersen kuvvet çift olduğu için bu çift katlı yazıyorum. Burada x artı iki var. Hemen x artı ikiyi de sıfıra eşitliyorum. Burası ne gelecek? X'e eksi iki gelecek. Bakın bu da çift katlı. Hemen altta buraya iki yapalım. E, altta x var. Bunun kökü sıfır olduğu için x buradan sıfır gelecek. Bu da tek katlı bir kök. Aşağıda x kare eksi dört x artı dört var ki bu zaten x eksi ikinin parantez karesinin açılımı. X de buradan ne gelecek? iki gelecek. Bu da nedir? Çift katlı kök olacak. Bakın bu çift katlı, bu çift katlı, bu da çift katlı olacak. O zaman hemen yazıyorum köklerimi soldan sağa doğru. Eksi iki olacak, sıfır olacak, iki olacak. iki çift katlı olacak, sıfır tek katlı olacak, eksi iki de çift katlı olacak. Bunları işaretledim. İşaretlerime bakıyorum. Pozitif, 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 pozitif. Yani en sağdan pozitifle başlayacağım. Burası da çift katlı olduğu için işaret aynen geçecek. Burada eksi olacak, burada eksi olacak. Peki benden ne istiyor? Negatif olduğu yerler istiyor. Bakın negatif olduğu yerler neresidir? Burasıdır. O zaman Ç K'yı yazarken nasıl yazacağım? Ben eksi sonsuzla bakın sıfır aralığı diyeceğim. <clears throat> Sıfır paydayı tanımsız yaptığı için dahil etmeyeceğim. Peki başka burada neyi dahil edebilirim? Bakın sonucu sıfır yapan kim var? iki var. ikiyi dahil edebilirim. Eksi ikiyi dahil edebilir miyim? Bakalım.
Eksi iki paydayı tanımsız yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Zaten eksi iki burada. Dahil etmeme ayrıyeten gerek yok. Eksi iki bu aralıkta olduğu için ben sadece burada ikiyi dahil etsem benim için yeterli. O zaman çözüm kümesi ne olacak? Bu ifade olacak. Eşitsizliği bütün reel sayılar için sağladığına göre m'nin alacağı kaç tam sayı değeri olduğunu bulalım. Bakın bütün reel sayılar için sağlıyorsa demek ki bunun bir reel kökü yok ki işaret değişmiyor. O zaman bu benim anahtar kelimem. Burada o zaman deltam ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Peki delta'ya nasıl bakıyoruz? B kare eksi dört A C sıfırdan küçük olacak. Burada B dediğim bakın kimdir? M'dir. M'nin karesi eksi dört çarpı A bir. Burada C'de altı sıfırdan küçük olacak. M kare kimden küçük olacak? Bakın yirmi dörtten küçük olacak. O zaman ben M yerine ne yazabilirim? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört değerleri ne yapabilirim? Yazabilirim. Yandaki şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Şimdi eşitsizliğin çözüm kümesini bulmam için hemen şu ifadeyi önce x parantezini bir alayım. Hemen şurada. X parantezini aldığım zaman burasına gelir x artı iki çarpı fx gelir. Bölü bakın x kare artı iki küçük eşit sıfır olacaktır. Tamam. Şimdi tablomuza dökelim olayı. Hemen bir tablo yapalım sizinle. Şimdi önce tabloda neleri yazacağız bir bakalım. Şimdi bunun kökleri nedir? Bunun köklerinin biri eksi iki, biri de sıfırdır. Hemen şuraya yerleştirdim. Bakın fx grafiğin kökleri kimdir? Biri eksi dört. Bakın o burada. Biri neresi? Eksi bir. Eksi bir bakın burada. Biri bir. O da burada. Başka kök var mı? üç tane kökü var. Hemen yazıyorum. Tamam. Bakın fx'in şuraya yazıyorum fx'in köklerini. Biri eksi dörttü. Biri eksi birdi. Hemen yazdık. Biri de neydi? birdi. Hemen yazdım bunları. Tamam. Buradaki eksi ikiye sıfır da hemen diğer üstteki ifadenin kökleri. Onları da şurada işaretledim. Tamam. Tamam. Bakın burası ne gelecek? X kare artı iki x gelecek. Şuraya bakmama gerek yok. Burada herhangi bir kök olmadığı için bu beni ilgilendirmiyor. Sadece işaretle bakacağım ben ona. Tamam. Şimdi bakın. Fx'in işaretini inceleyecek olursak fx birin sağında nedir? Pozitiftir. Tamam. Burada negatif negatif olacak. Burada işaret değiştirecek. Bakın burada ne olacak? Tekrar negatif olacak. Tamam. Devam ediyorum. Bunun kökleri bakın x karenin işareti neydi? Pozitifti. En sağda pozitif. Bakın burada ne olacak? Burada yine pozitif olacak. Burada negatif olacak. Bakın burada ne olacak? Yine negatif olacak. Burada kök yok çünkü. Burada kök olduğu için artı, burada artı. Şunları bir belirgin yapalım ki kafalar karışmasın. Tamam. Şimdi benden bunlar ikisi çarpıldığı zaman ne olacak? Burası eksi olacak. Burası artı, burası eksi, burası artı, burası eksi, burası da artı olacak. Peki benden ne istiyor? sıfır eşit sıfırdan küçük olduğu yerler. Bakın neresi? Benim için sıfır eşit sıfırdan küçük olduğu yerler bir burası. Bakın bir burası, bir de burası. Başka bir yer var mı? Hayır. Benden ne istiyor şimdi? Bunun çözüm kümesini istiyor. Şimdi burada bir eksiğimiz var mı? Bir bakalım şöyle.
Tamam, her şey yerli yerinde yazmışız. Bir eksiğimiz yok gibi. O zaman şöyle bir bakalım. Çözüm kümesini yazarken ne yazacağız? Bakın eksi sonsuzla eksi dört aralığı. Eksi sonsuz. Eksi dördü dahil edecek miyim? Evet, paydayı tanımsız yapmıyor ve burayı da sıfır yaptığı için eksi dördü dahil edeceğim. Tamam, bileşke. Sonra eksi iki ile eksi bir diyor. Eksi iki ile eksi bir neresi? Hemen şurada göstereyim. Bakın eksi bir eksi bir şu arada da sonuç negatif geliyormuş. Yazıyorum eksi iki. Yukarıya ne yapıyor? sıfır yaptığı için eksi ikiyi dahil ediyorum. Eksi bir de grafiği sıfır yaptığı için dahil ediyorum. Tamam. Bir de neresi var? Bakın sıfır ile bir aralığı diyor. sıfır ile bir aralığında ne yapacağım? Dahil edeceğim. Onu da bu şekilde göstereyim. Bakın çözüm kümem ne olacak? Bu olacak. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Şimdi bakın burada mutlak değer var. Bakın burada mutlak değere dikkat edin. Her daim pozitif olacak. Burada üstel bir e, fonksiyon var. Bu da her daim ne olacak? Pozitif olacak. O zaman işareti neresi verilecek? İşareti aslında köklü ifadenin kendisi x kare eksi iki x belirleyecek ve biz bu köklü ifadenin tanımından içerisi ne olmak zorundaydı? sıfır eksi sıfırdan büyük olmak zorundaydı. Buraya x yazarsam burası x eksi iki, sıfır eksi sıfırdan ne olacak? Büyük olacak. Yani burada kökleri nedir? X çarpı x eksi iki olacak. Peki bu ifadeyi tabloya döktüğümde ne olacak? sıfıra iki olacak. Peki x'in işareti burada nedir? Pozitiftir. Köke geldim, işaret değişecek. Tekrar ne yapacak? Değişecek. Peki benden ne istiyor burada? Benden bakın ifadenin pozitif olduğu yerleri istiyor. O zaman pozitif olan yerler neresi? Bakın hem burası hem de burası. O zaman ne olacak? Eksi sonsuzla bakın eksi sonsuzla sıfır aralığı, bileşke iki ile artı sonsuz aralığı. Peki burada dikkat ederseniz paydayı kim tanımsız yapıyor? Eksi iki tanımsız yapıyor. O zaman bakın eksi ikiyi ne yapmak zorundayım? Eksi ikiyi çıkarmak zorundayım. Eksi bu kümeden, bu bileşim kümesinden eksi ikiyi ne yapacağım? Çıkaracağım. Neden? Paydayı çünkü tanımsız yapıyor. Birden fazla eşitsizliğin oluşturduğu sisteme eşitsizlik sistemi adı verilir. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi sistemdeki bütün eşitsizlikleri sağlayan ortak noktaların kümesidir. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi verilen ifadeye baktığım zaman bana ne verilmiş? Hemen yazıyorum. Bakın x kare artı iki x eksi yirmi dört. İfadeyi çarpanlarına ayırıyorum. altıya dört. Bakın burası artı burası eksi. O zaman ben nasıl yazacağım bunu? X artı altı, x eksi dört, sıfır eksi sıfırdan küçük yazacağım. Tamam, bunun kökleri belli. Bunun bir kökü eksi altı, bunun bir de kökü ne olacak? dört olacak. Peki bu ifadeye baktığımda x parantezini aldığımda x artı iki eşittir sıfır diyeceğim. Hemen köklerini buluyorum. Bakın bunun biri sıfır, bunun da biri ne gelecek? Eksi iki gelecek. Tamam. Bu ifadenin ne olmasını istiyor? Hatta eşittir sıfır demiyorum. Şöyle sıfırdan büyük diyelim. Aynı eşitliği gösterelim. sıfır eksi iki. Peki. Ben bunu şimdi tabloya aktaracağım. Şimdi tabloya nasıl aktaracağım? Şimdi tek tek yazalım. Birinci köklerim neydi? Biri eksi altı, biri de dörttü. Şöyle. Bunun bir kökü nedir? Eksi iki, biri de sıfır. Tamam. Şimdi birincinin kökleri eksi altı ile dörttü. İşaretledim. Tamam. Şimdi fonksiyon nedir? Bakın bu birinci olsun. Onu buraya yazıyorum. Birinci olarak. İkinciyi hemen ifade edelim. Şu da bizim ikinci eşitsizliğimiz olsun. O da burada olsun. Bunun kökleri nedir? Bunun kökleri biri sıfır, biri eksi iki. Eksi iki burada, sıfır burada. Tamam, bunları da işaretliyorum. Şunları da uzatalım. Görünsün. Tamam.
Şimdi bakalım bunun işareti neydi? Pozitifti birinci eşitsizliğin. Sağda pozitif. Burada ne olacak? Negatif. Bakın burası negatif. Negatif. Daha işaret değiştirmedi. Köke geldi, işaret değiştirdi. Tamam. Şimdi ikinci eşitsizliğime bakıyorum. Sağ taraf pozitif. Bakın burası da pozitif. Köke geldi, işaret değişti. Köke geldi, işaret değişti. Aynen geçti. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor bakın. Bizden şunu istiyor. Ben bunu farklı renkle göstereceğim. Şu maviyi alalım. Şimdi diyor ki birinci eşitsizliğin sıfırdan küçük olduğu yer. Bakın birinci eşitsizliğin sıfırdan küçük olduğu yerler burası. Bakın sıfırdan küçük olduğu yerler. Hemen taradım buraları. Tamam. İkinci eşitsizliğin de sıfırdan büyük olduğu yerler. Orayı tarıyorum. Bakın bura mavi, bura mavi, burası mavi. Tamam, burası mavi. Şimdi her iki tarafta taramış olduğum yerler neresi? Bakın eksi altı ile eksi iki. Şimdi eksi altı ile eksi iki bileşke. Bakın burada da sıfır ile dört aralığı her iki tarafta tarandığı için sıfır ile dört aralığını alıyorum.